Bugün Sıla Hanım'ın konserindeyiz.
Merhabalar.
Neler söyleyeceğiz bugün için?
Evet, uzun zamandır görmüyordum arkadaşımı.
Hı hı.
İş yoğunluğundan dolayı daha ziyade onu görmeye geldim.
Hı hı.
Konserde de yanında olacağım. Repo günümüz olduğu için ekipten de birkaç arkadaşımız izninizle geliyorlar, hatta onları almaya geldim.
Hı hı.
Kamera arkasından arkadaşlarımızla burada olacağız.
Hı hı. Repo günü dedik ama sette sürpriz de oldu aslında. Çetin Bey geri döndü.
Evet. Geri döndü değil, hep oradaydı zaten bir süre için.
Neler söyleyeceksiniz? Evet, pasta da kesildi.
Evet.
Hı hı. Sağlık durumu nasılmış efendim?
Mutluyuz. Ben daha Çetin abi göremedim.
Hı hı.
Ama umuyorum ve biliyorum ve hissediyorum ki her zamanki gibi gayet iyi.
Hı hı.
Aramızda olduğu için bir onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Çok mutluyuz.
Yalı Çapkını'nın son sezonu olduğu söyleniyor efendim. Doğru mudur ilk öncelikle? Bunu da Pelin Hanım söylemişti.
Yani <laughs> kimsenin bu konuyla ilgili net bir yanıt verebileceğini sanmıyorum.
Bu sezon son mu? Hı hı. O zaman Seyran'la Ferit'in aşkını soralım efendim. Son bölümde gene olaylar olaylar silsilesi devam ediyor.
Dizinin sürprizlerini mi vermemi bekliyorsunuz yani?
<laughs> Birazcık aslında alsak çok da iyi olacak.
<laughs>
Biri kaçırıldı, biri düğünü terk etti. Sonunda Seyran ve Ferit aslında artık onların düğününde buluşulacak mı?
Buraları var.
<laughs> Siz de soralım Emre Bey nasıllar?
Herkes gayet iyi, o da iyi.
Hı hı.
Bütün ekip arkadaşlarımız iyi.
Hı hı.
Emre Bey'in de bu akşam konseri olduğu için Dada'da.
Son yan tarafa gidelim. Bir tane sonra bir tane sonra bize
Hı hı.
Diğer arkadaşlarımız da buradayız.
bırakalım.
Katılabilenlerle.
Hı hı. O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Aşk iddiaları vardı efendim. Aşk iddiaları, sizinle ilgili olan aşk iddiaları ne derece doğrudur?
O çok eski kaldı artık arkadaşlar. <laughs> Yani hiç olmadı olmadığını hep söyledik zaten. Çok sevdiğim arkadaşım, çok kıymetli arkadaşım kendisi. Hep öyleydi.
Kalbiniz boş. Kalbiniz boş mu?
Kalbim boş.
Kapalı.
Kapalı değil ama boş.
<laughs> Neden olmuyor diyelim.
<laughs> Bilmem, kısmet herhalde. Vardır bir zamanı bekleyeni. Ne diyeyim?
Öyle inanıyor musunuz evrene mesela doğru zaman, doğru insan?
Değişiyor zaman zaman, inanıyorum tabii ki de.
<laughs> Doğru zaman.
İnanmak iyi gelmiyor ama hepimize kimi zamanlarda. <laughs>
<laughs> Peki,
O zaman teşekkür ederiz
Ben
teşekkür ediyoruz efendim.
efendim. Çok sağ olun.
teşekkür ederim. İyi görevler
En güzel aşklar
Sağ olun.
sizlere de.
sizi bulsun diyelim.
Hepimize.
Elleri alalım.
İyi akşamlar.
Şuraya doğru, Sait Bey'e doğru.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Arkadaşlarım olacağım izninizle. Tabii.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.